Yok Artık kanalından herkese merhaba dostlar. Son günlerde gerek sahne kıyafetleri gerekse de evliliğiyle gündemden düşmeyen Gülşen, sessizliğini bozdu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Eşiyle Levent'te görüntülenen şarkıcı, sahne kıyafetleri için gelen yorumlara, ben işimi yapıyorum, eleştiriler beni etkilemiyor, derken boşanma haberleri için de, her şey yolunda, ifadelerini kullandı. Başarılı şarkıcı Gülşen, tercih ettiği sahne kostümleri, dansı ve evliliğiyle adından söz ettirmeye devam ediyor. Sahne kıyafetlerinden dolayı eleştirilen Gülşen eşi Ozan Çolakoğlu ile Levent'teki stüdyolarına girerken görüntülendi. Eleştirilere cevap veren Gülşen, bir şey demeyeceğim, hiçbir şey demeyeceğim, her zamanki olduğu gibi. Ben işimi gücümü yapıyorum. Gelen eleştiriler beni etkilemiyor, ifadelerini kullandı.